Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan, ihracatta Cumhuriyet tarihi rekoru kıran Elazığ'ın sıradaki hedefinin 2023 yılında 500 milyon dolar ihracat yapmak olduğunu söyledi.
Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan verilere göre Elazığ'da 2021 yılında 335 milyon 893 bin dolar ihracat yapıldı. En son 2017 yılında tarihinin en yüksek ihracat rakamı olan 318 milyon 731 bin dolar ihracat gerçekleştiren Elazığ, 2021 yılında bu rekoru yenileyerek Cumhuriyet tarihinin en yüksek ihracat rekorunu kırdı.
Elazığ bilişimde, yazılımda ihracatçı konumuna geldi. Yaş sebze meyve, kuru meyve son derece düşük oranlardaydı bizde ihracatta ama bunlarda yaptığımız, bu alanlarda yapılan ihracatlarla birlikte o rakamlar artışa geçti. Tekstil konfeksiyon sektöründe rakamlar henüz istediğimiz noktada değil ama başlangıç anlamında ihraç yaptığımız ürünlerin arasına girmeye başladı. Mobilya, inşaat malzemeleri üretimi inanılmaz bir artış gösteriyor. Bu verilerde sektörden de gelen analizler öyle. Ve bu verilerin de bu şekliyle gelmesi bizleri ileriye dönük asıl mutlu ve ümitli kılıyor.
Bundan sonraki sürecin çok daha güzel olacağını dile getiren ETSO Başkanı Asilhan Arslan, hedeflerinin 2023 yılında 500 milyon dolar olduğunu söyledi.
Biz mevcut yapıyla hedefimiz öncelikle 500 milyon dolarlık bir ihracata ulaşmak ki bunu da umuyorum 2023 yılında yakalamış olacağız. Çünkü tekstil ve konfeksiyon alanında yapılan yatırımlar burada bizi son derece üst seviyelere taşıyacak. İnşaat malzemeleri üretiminde, yaş sebze meyve ve kuru meyve ihracatında çok çok iyi rakamlara gideceğimizi görüyoruz. Hakeza bilişimde de öyle. Bunlarla birlikte 2023'te 500 milyon dolarlık hedefimize inşallah ulaşacağız.